I be that young rapping dude, might just trap with you. Coming with the thunder, baby.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Bugün Survival Games'in ikinci bölümünde karşınızdayım. Ee, hatırladığınız üzere en son ev yapıyorduk. Ben onu bitirdim. Ee, odun almaya gelmiştim. Burası neden böyle dersiniz? Ee, canavarlardan kaçmak için yapmıştım. Bütün eşyalarım bitti. Ee, o yüzden böyle bir şey yaptım kendimden ölmemek için. Ha, bu arada arkadaşlar keep in- inventory açtım. Ee, bir kez çok öldüm. Eşyaları bulmakta çok zorlandım. Ee, Şimdi ben biraz e, şey yapmak istiyorum arkadaşlar. E, çalışması yapayım bir tane. E, sonra bir kürek yapayım. Şu e, toprakları kazıyım oradan. E, daha sonra size evimi göstereceğim. E, şimdiki çubuk yapalım. Şuradan böyle kürek yapalım arkadaşlar. E, şöyle kıralım. Evet arkadaşlar, şöyle kürekle kazalım. Arkadaşlar e, mouse kendisi dönüyor böyle anlamadım şekilde. Onun çözümünü biliyorsunuz, bana e, yorumlarda yazarsınız sevinirim. Bakın. E, bakın ben döndürmeden kendisi dönüyor. E, mouse Logitech e, G üç yüz S. Sadece Minecraft'ta yapıyor bunu arkadaşlar. Çözümünü bilen varsa yorumlarda yazabilir. Neyse onlar kalsın. Şunları şöyle alalım. Sonra crafting table'a gelelim. E, çubuğumuz var mı? Var abi. E, taşımız var mı? Yok. Tamam abicim. Şöyle bir tane baltamızı yapalım. Şuraya koyalım. E, şunları kazalım arkadaşlar. E, daha sonra evimize gidelim. Ve size göstereyim. Ama taş da toplayayım arkadaşlar. E, çünkü e, baltamızı falan taştan yaparız. Şimdiki madem neyse dur şuradan kazalım hemen. Bu arada arkadaşlar ilk bölüm e, Minecraft bayağı kasıyordu. Onu biraz çözdüm arkadaşlar. İlk bölüm için özür diliyorum. Şimdi şuradan biraz taşımızı toplayalım. Oha! Oha! Neyse ölelim. Öldür öldür. Evimize doğacağız. Spawn point çektim arkadaşlar. Ee, oha! Bir anda işaretli sandım. Arkadaşlar evimiz böyle e, güzel bir şey oldu. Şöyle mouse dönmezse kendi kendine.
Ay yürü git ya, uğraşamayacağım seninle. Şuradan video seçenekleri. Şunu açık yaparsak. Neyse, tek spekten dolayı gözükmüyor. Arkadaşlar bir şey denedim. Tamam, bu F P S arttırıyormuş. Ee, şimdi bunu şimdi yemekleri pişirelim ilk önce. Bak, unuttum arkadaşlarını. Ee, şunları atalım şöyle. Ee, nereye pişirelim? Neyse, şunlarla pişsin. Burada kömür var mı? Yok. E, kömürler nereye gitti benim ya? Bir kömür var. Ha, cam yapmıştık. Şu elmayı yiyelim. Şimdi şuradan biraz taş toplayayım arkadaşlar. Ee, ama baltamız, ay kazmamız bitmiş. Hemen gidip bir kazma yapıp e, taşları ve kömürleri alalım. Sabah olunca bir koyun avına gidelim de şey yapalım. E, yatak yapalım. Yatağımız yok. Şimdi e, şuraya odun sallayalım. Şunları koyarsak oluyor mu? Ha, tamam, şunlar pişsin artık. Şimdi e, ne yapıyorduk? Bal, e, kazma yapacaktık arkadaşlar. E, bu arada çok arkadaşlar dedim, kusura bakmayın. Şöyle yapalım arkadaşlar. Neyse. <laughs> Şurada kömür ve e, şey var. Taşları alalım. Lan! Hayır! Patlama! Ölüyoruz. Bir iş yaptırmadılar adama ya. Hop. Hop. Lan ölüyoruz. G G. Sen de G G. Gel sen de buraya. Hayır. Şu mouse yüzünden arkadaşlar ölüyorum ya. Şöyle biraz şey yapalım da. Şimdi neredesin skeleton? İskelet nerede? Ha, burada. Gene öleceğiz ya. Ulan başlayacağım mouse'una ya.
Heh, sonunda. Baltamız bitti lan sizi öldürürken. Şu kömürlerimizi toplayalım arkadaşlar. Ee, daha sonra biraz da taş toplayayım. Ee, baltamızı falan taştan yapalım canavarlara savaşmak için. Burada e, kılıç kullanmayacağım arkadaşlar. bir dokuzdayım. E, balta daha iyi işime yarıyor. E, bu bölümde maden işini yapacağız arkadaşlar. E, şu yemekleri gidip e, şey yapayım ben. Balta falan yapayım. Bu bölümde arkadaşlar e, dediğim gibi maden işini yapacağız. Şimdiki tamam, bunu alalım. Şimdi e, biz ne yapalım? Şuradan bir tane e, balta yapalım arkadaşlar. Tamam, dur şunu atma, lazım olur. Hmm, başka ne yapabiliriz? Heh, bir de chest yapacaktım arkadaşlar. Onun için odun toplamaya gitmiştim ben. Chest'imizi alalım. Şuraya koyalım. Buraya şunları koyalım arkadaşlar. Toprak, kil, tüy. Şimdi lazım olanlar kömür alalım. Bunu alalım. Bunu buraya koyalım. Bak şimdi mouse'a bak ya. Şimdi bir de torç yapalım. Şu odunları alalım. Tamam, bu kadar torç yeterli. Kapımızı kapatalım. İlk önce koyun avına mı gitsek arkadaşlar? Koyun var mı yakınlarda? Koyun yok. İnek var. Ha, koyun. Ulan karmış lan bunlar, koyun sandım. Lan mouse. Neyse arkadaşlar, biz madenimize e, gidelim artık. Madeni şuradan giriş yapacağım. Şunu üç numarayı alırsak.
Burada arkadaşlar e, ezan okunuyor. Sesi gelirse kusura bakmayın. E, zamanlamasını ayarlayamadım. Şunları alalım abi. Bir yandan şunu açık tutalım. Neyse daha gerek yok ona arkadaşlar. E, şimdi şunu alalım. Alamadık. E, bu arada arkadaşlar e, Survival Games, e, Hunger Games gelebilir arkadaşlar. Skywars falan. Bugün birkaç el denedim. Bir kasma var, onu anlayamadım. Ama şu an çözdüm, bir daha denemedim. E, ona bakabilirim. E, Wolf Team gelecek dediğim gibi arkadaşlar. E, Wolf Team'i e, yarın, yarın dediğim yani Cuma günü falan ya da Perşembe gelebilir. Şöyle atalım. E, bu arada kaçıncı seviyedeyiz? E, elli dokuz'dayız da. Hmm, kazmamız bitiyor. Sıkıntı. Şöyle alalım. Arkadaşlar bu seri e, Bekir'i de çağırabilirim. Ona bakacağız. Tabi gelmek isterse, e, Minecraft oynamak isterse e, tabi gelecek. Bana da söylemiştim ama şöyle torcumuzu koyalım. Şimdi crafting table yapalım şurada hemen. E, şuraya koyalım. Şimdi e, şuradan çubuk yapalım. Pardon, iki tane yapmıştık. Ee, şimdi de Uf, dur ya. Bunları en son yaparız. Ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, bunları koyacağım buraya. Ee, daha çabuk çıkmak için, hızlı çıkmak için. Bitti. Neyse ben bunları arkadaşlar e, diğer bölüm falan yapabiliriz. Zaten yavaş yavaş videomuzun sonuna geleceğiz. Şunları da kazayım. Kaçıncı seviyedeyiz? elli. Bayağı gideceğim arkadaşlar. Dağdan iniyorum. Sanırım. Dağda, dağ, dağdaydık galiba. Konuşamadım. Neyse arkadaşlar, e, ben anket koyarım. E, video dışında mı yapayım, video içinde mi yapayım? E, onları e, ankette ş-, e, şey yaparsınız, oylarsınız. E, e, video beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, e, beğenmedi, beğenmediyseniz de beğenmeyi, tabii ki şaka. Şimdi burada ne olmuş arkadaş? Eee Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, ben crafting table'ı şuraya koyayım. Neyse şu, şurayı da bitireyim arkadaşlar. Ee, şu şeyleri şöyle koyalım.
Neyse arkadaşlar ya, ben anket koyarım oraya. Ee, siz seçersiniz. Video dışında mı yapayım, iç, video içinde mi yapayım? Daha doğrusu videoda mı yapayım? Ha, tamam. Şöyle bir madenimiz oldu. Ee, şöyle evimize gidelim. Şu taşları bırakalım. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi e, ankete katılmayı unutmayın. E, bir sonraki videoda e, bir sonraki videoda e, madene devam edeceğim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.